Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bu akşam oynanan, hatta oynanmayan, 3'te 1'i oynanan Galatasaray Adana Demirspor maçını konuşacağız. Bu akşam Galatasaray'a karşı alenen bir kumpas kurulmuştur arkadaşlar. Biz bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Kimse bunun aksini inkar edemez. Her ne kadar biz Galatasaray'a karşı değil, Türk futboluna karşı bir tavır ortaya koyduk derlerse neden bunu Galatasaray'ın maçında yaptınız diye de sormakta fayda var. Birçok önemli konuya değineceğiz. Hepsinin tezini çürüteceğiz. Ama sizden bir ricam var. Lütfen aşağıda yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Ve aynı zamanda lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi Türk futbolunda bir Galatasaray ve diğerleri diye bir şey var. Beşiktaş, Fenerbahçe, Adana Demirspor ve Süper Lig'in amatördeki, Trendyol 1. Lig'deki bütün takımlar tek bir tarafta toplanmış. Karşısında sadece Galatasaray var. Türkiye'de futbol Galatasaray'a karşı oynanan bir futboldur, bir oyundur arkadaşlar. Bu yüzden bizler de birlik beraberlik içerisinde olmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi bu akşam oynanan maçta bir penaltı verildi. Penaltı mı? Bence değil. Açık söyleyebiliriz biz bunu. Penaltı değil. Yani orada penaltı verilmese niye verilmedi demezsin. Çünkü Semih'in ayağı yere basıyor. Mertens penaltıyı aldı arkadaşlar. VAR olmasa burada kimse itiraz edemezdi. Niye? Çünkü o penaltıyı aldı Mertens. Hakem o penaltıyı verir. Bugün oraya isterseniz Collina'yı koyun veya şu an dünyanın en iyi hakemini koyun. O penaltıyı verir. O düdüğü çalar. O beyaz noktayı gösterir. Hiç kimse buna itiraz edemez. Niye söylüyorum bunu biliyor musunuz? Bu sene Galatasaray 2 maçta puan kaybetti. 2 maçın da ortak yanı hakem Oğuzhan Çakır. Bu akşam da yine operasyon olarak verilmiş zaten. Gördüğünüz gibi. Bu maçta o penaltıyı verdi. Haksız mı? Haksız. Ama burada VAR'a bir değinmek gerekir. Şimdi yabancı VAR diye ağlayan kulüplerimiz vardı. Bunların en başına gelen Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe'nin başkanı, yardımcısı, yöneticileri sürekli yabancı VAR hakemi istiyoruz diye her platformlarda ağlayıp sızlayıp algı yaptılar, öyle değil mi? Peki bugünkü Galatasaray Adana Demirspor maçının VAR'ı kimdi? Yabancı bir VAR hakemi vardı. Peki yabancı VAR hakemi istediniz. Bugün yabancı VAR hakemi vardı. Madem bu pozisyon penaltı değil, o zaman VAR neden müdahale etmedi? Bugün bir Türk VAR hakemi olsa ortalığı ayağa kaldırmıştınız. Peki yabancı VAR hakem var. Niye hakeme yüklenmiyorsunuz? Neden merkez hakem kuruluna yüklenmiyorsunuz? Galatasaray'ın bunda suçu ne? Siz yabancı VAR hakemi olsun dediniz. Galatasaray imzasını attı, tamam olsun dedi.
Sizin dediğiniz olsun dedi. Bu akşam o penaltıda Galatasaray'ın suçu ne? Hiçbir suç yok. Kimse Mertens'e yüklenemez. Mertens'in arkasındayız. Mertens penaltısını var kardeşim. Madem yabancı var dediniz, o zaman yabancı VAR'ın uyarı çekecek. Burada Galatasaray'ın bir suçu yok. Burada sizin istediğiniz VAR hakeminin bir hatası var. Devam ediyorum. Saray'a atılan yumruk. Bunun hesabını kim verecek? Niye bir sarı kart dahi yok? Şimdi Murat Sancak televizyon televizyon geziyor. Kanal kanal geziyor. Bağlanıyor telefonla. Sürekli böyle delikanlı delikanlı açıklamalar yapıyor. Soruyorum. Şimdi bir penaltıyla tepki gösterdiniz ya. Sahadan çekilmek istediniz ya. Saraya atılan yumruğun hesabını kim verecek? Ve devam ediyorum. 2 hafta önce Fenerbahçe maçında ilk yarı 0-0 bitirmişsiniz. İkinci yarı hakem hatalarıyla maçı kaybetmişsiniz kendi sahanızda. Ve Fenerbahçe son 20 dakikada 4 gol yemişsiniz. Ve hakemlerin bariz hatalarına rağmen sahadan çekilmediniz. Keza devam ediyorum. Geçen hafta Rize Fenerbahçe maçı. Kadıköy'deki maç. Tam bir skandaldı. Rize'nin 9 kişi kalması, sakat futbolcunun kırmızı kart görmesi gibi Rize'nin puan kaybetmesi için her türlü uğraşı veren hakemler vardı. 2-0 önde olan Rize'yi 9 kişi bırakmadan adına her türlü çabayı sarf ettiler. Peki Rize niye çekilmedi o zaman? Yani diyor ki biz Galatasaray'a karşı bir tavır sergilemedik. Biz Türk futboluna karşı bir tavır sergiledik. Siz bu akşam Galatasaray'a karşı bir tavır sergilediniz. Eğer çekilmek istiyordunuz o zaman bunu Galatasaray maçında yaparak Galatasaray'ı zan altında bırakmayacaktınız. Şu an herkes Galatasaray'a yükleniyor. Sanki Galatasaray'a karşıymış gibi. Buna hakkınız yok. Buna hakkınız yok. Devam ediyorum. Şimdi Murat Sancak'ın açıklamaları var. Açıkçası şunu söyleyeyim. Talimatla yapılmış açıklamalar bunlar. Adana Demirspor dakika 12'de 1-0 geriye düşüyor. Galatasaray penaltı kullanıyor. Dakika 27'de nedense sahadan çekiliyor. 12 dakika, 15 dakika boyunca neredeydiniz? 15 dakika boyunca neredeydiniz? Soruyorum. 15 dakika ne düşündünüz? Kimden talimat aldınız? Veya kimin ricası üzerine çekildiniz? Niye hemen çekilmediniz? Madem böyle bir planlama şekliniz var ki planlanmış bir durum arkadaşlar bu. Bu hadiye olan bir şey değil, bu planlanmış. Planlanmış. Ve planlanmış bir şekilde sahadan çekilen Adana Demirspor var. 15 dakika ne oldu? Bir telefon görüşmesi mi oldu? Birden talimat mı aldınız? Yani buradan Galatasaray'ın bu konuda şikayetçi olup Murat Sancak'ın hesapları artı son 10 gün 15 günde konuştukları bütün telefon görüşmeleri işte baz her neyse daraltılır, bu baz daraltılıp bütün görüşmeler ortaya çıkarılması lazım. Hele ki maç saatinde kiminle görüştünüz? Bu talimatı kimden aldınız? Sizin Fenerbahçeli teknik direktörünüz Mustafa Alper Avcı, Fenerbahçeli teknik direktör ise artistlik yaparak takımı sahadan çekmenin planlarını yapıyor. Ya zaten Galatasaray'ı yenemeyecektiniz. Bunu biliyorsunuz. Yenemediğiniz gibi bir ses getirmek istediniz. Kendinize bir artistlik, bir şov yapmak istediniz. Bunun başka bir izahı yok. Yani kimse demesin ki Adana Demirspor hakkını savundu. Adana Demirspor'un hakkını savunmadı. Şov yaptı Murat Sancak. Ve bu şovu da Galatasaray maçında yaparak Galatasaray'ı zan altta bırakarak algı yaptı. Sanki böyle Galatasaray sanki bunun merkezindeymiş gibi. Çünkü Fenerbahçe, Beşiktaş üst üste açıklama yapıyor. Soruyorum Fenerbahçe'ye. Tek tek soruyorum. Şimdi adaletten, hak hukuktan bahsediyorsunuz. Şereften bahsediyorsunuz. Şimdi soruyorum, diyorum ki Kayseri'de Kostic'e müdahale, temas olmamasına rağmen verilen penaltını bu şerefle bir ilgisi var mı acaba? Bunu sorguladınız mı? Soruyorum Fenerbahçelilere. Şimdi Fenerbahçeliler şeref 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 diyorlar ya. Soruyorum, eğer birazcık şerefiniz varsa Kostic'in Kayseri'de aldığı penaltının bir izahını yapın bana. Fenerbahçe'nin aldığı komik penaltıların bir izahını verin bana. Osayi Samuel'in elle topa orta attığı pozisyonun neden penaltı verilmediğini izahını yapın bana. Samet'in penaltısı neden verilmedi? Samet'in eline değen topta niye penaltı verilmedi Karagümrük? Bunun izahını verin bana. Edin Dzeko'nun Kasımpaşa maçında temas olmamasına rağmen gidip dizini rakibin dizine sürterek kendini yere bıraktığı penaltı aldığı kritik bir maç vardı. Kasımpaşa deplasmanında. Bunun bir açıklaması yapın. Şereften bahsediyorsunuz ya. Şereften bahsediyorsunuz ya. Abi kusura bakmayın. Yani önce aynaya dönüp kendinize bakacaksınız. Eğer siz bu yaptığınız eleştirilerle, yani Mertens'in aldığı pozisyonları yok işte şerefsiz, onursuz diyorsunuz ya. Asıl şerefsiz sizsiniz. Asıl onursuz, şerefsiz sizsiniz. Çünkü kendi takımlarınızın aldığı komik penaltıları görmüyorsunuz. Hepiniz namussuzsunuz. Açık bir net söyleyelim. Devam edelim. Aytaç Kara gördüğü sarı kartla bugün haftaya Fenerbahçe maçında yok. Ama tam tersi olsaydı Galatasaray maçında algı yaparlardı. Yok bilerek sarı kart görülmüş, yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Devam ediyorum. Bu akşam mesela, bu akşam üstü oynanan maçta Alanya maçı, Alanya Fenerbahçe maçına bakıyorsunuz. Alanya sahada yürüyor arkadaşlar. Koşmaya takatçi olmayan, maç bitsin de evimize gidelim diye bir Alanya var. Ama Galatasaray maçında Alanya'yı öyle bir görüyoruz ki yüksek mücadele, yüksek tempolu bir Alanya görüyoruz. Ya Fenerbahçe'nin stoperi yok. Ama Alanya'nın baskısı yok.
Ve Alanyaspor'un başkanı Fenerbahçeli biliyorsunuz. Şimdi soruyorum buradan federasyon başkanına. Sürekli Galatasaray'ı karşısına alıp sürekli Galatasaray'ı tehditkar eden ve kanal kanal gezip her kanalda Galatasaray'ı zan altında bırakan, yok Eyüpspor'un hakkı yendi diyen Hacı Osmanoğlu'na sorum şu. Geçen hafta Rizespor'un hakkı yendi çıkıp konuştun mu? Konuşmadın. Devam ediyorum. Galatasaray'ın bu sene puan kaybettiği iki maçın ortak noktasının Oğuzhan Çakır olmasına rağmen bu maça neden Oğuzhan Çakır verdiniz? Galatasaray'ın puan kaybetmeyeceğini bile bile. Bak, Galatasaray'ın üstüne basa basa söylüyorum. Galatasaray'ın puan kaybetmeyeceğini bile bile. Çünkü Galatasaray Adana Demirspor maçını her türlü yeneceğini biliyordunuz. Ve böyle bir olay oldu. Ve bu olayda yine ortak nokta Oğuzhan Çakır. O penaltıyı veren Oğuzhan Çakır. Bunu biliyor muydunuz? Ve devam ediyorum. Sürekli Galatasaray'ı karşısına alan Ali Hacı Osmanoğlu'na şunu soruyorum. 3 yıldır Ali Şansalan neden Fenerbahçe maçına atanmıyor? Delikanlılık yapıyorsunuz ya. Galatasaray'a karşı tavır sergiliyorsunuz ya. Neden 3 yıldır Ali Şansalan Fenerbahçe maçına atanmıyor? Devam ediyorum. Murat Sancak diyor ki Adana Demirspor kulübümün hakkını savunuyorum. Adana Demirspor taraftarlarının yaptığı açıklama, şöyle söyleyeyim. Direkt Murat Sancak'ı karşısına almışlar. Yani sahadan çekilmenin doğru bir karar olmadığını, şerefiyle, namusuyla sahada mücadele etmesi gerektiğini savunuyor Adana Demirspor taraftarları. Futbol budur. Sahada şerefinle oynarsın. Onurunla oynarsın. Ama bu akşam biz bunu görmedik. Şereften yoksun insanlar gördük. Peki sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sevgili dostlar, derbiye özel forma çekilişimiz var. Sizden bir ricam var. Lütfen açıklama kısmındaki forma çekiliş videosunu izlemeyi unutmayınız. Çekiliş detayları o videomuzda aktarıldı. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.
Gol Var sundu.